Kılıçdaroğlu bir tarafta Türkiye'de can ve mal güvenliği yok derken diğer tarafta 10 milyon işsiz olduğunu söyleyerek halt etmiş, kuyruklu yalanlarına sürekli yenilerini eklemiştir. Üstelik her muhtarlığa bir özel kalem müdürü atanırsa işsizliğin sona ereceğini cahilce müjdelemiş. Atalarımızın şu veciz sözü boşuna söylenmemiş. Alim ile eyle ülfet alırsın, mertebe cahil ile etme, sohbet dönersin merkebe. CHP Genel Başkanı tarlayı bilmez, traktöre binmez, çiftçimizi konuşur, bakkala girmez, manavı görmez, marangozu tanımaz. Siftahsız günü sorsanız soğan sarımsak anlar, gelin görün ki esnafımızı konuşur. Memurlarımızdan ve işçilerimizden bahseder. Sıra CHP'ye oy vermeyenlere gelince hakaretleri birbiri adına sıralamaktan arlanmaz, utanmaz. Ne emeklidir meselesi, ne yoksuldur düşüncesi. Tek geçim kapısıdır siyasi menfaat çetesi. Hazreti Mevlana marifet nedir bilir misiniz diye sorup şu cevabı vermişti. Taşa bakan gözlerin çiçekleri görmesidir. CHP ise çiçeğin özünde taş gören bir hezeyandır. Maşrabı küçük olanın deryayı suçlaması haksızlıktır. Maksadı çürük olanın onu bunu suçlu görmesi hayasızlıktır. Tıpkı Covid-19 virüsü gibi zillete de bulaşıcıdır, devamlı mutasyona uğramaktadır. Çok şükür hükümet pek çok ülkeyi geride bırakarak şifa olan aşıyı vatandaşlarımızın kullanımına sunmuştur. Zilletin aşısı da 2023 yılının Haziran ayında demokratik vasıtalarla yapılacak ama bu aşı zillete zehir olarak yansıyacaktır. Telaşlanmaya ve tedirgin olmaya mahal yoktur. Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir. Milletin üstünde bir güç ve merci yoktur, olamayacaktır.